Ayrıca bir süreliğine Halide'yi bizzat biz koruyacağız.
Samir dışarıda olduğu müddetçe Halide ile kızı risk altındalar. Neyse ki evlerinin yerini henüz bilmiyorlar.
Ama öğrenebilirler.
Bunun için evi yedi yirmi dört bekleyeceğiz. Selin, bu görev sende, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Koordinasyonda sende İdil.
Anlaşıldı amirim.
Burası gizli kalacak dediniz. Herkes geliyor.
Sakin ol. Bir sorun yok. Selin komiser bu gece sizinle kalacak.
Niye? Samir yerimizi mi öğrendi?
Yok, öğrenmedi. Biz önlemleri arttırıyoruz sadece. Hepsi bu.
Korkacak bir şey yok. Tamam? Bir şeye ihtiyacınız olursa söylersiniz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Leyla'ydı değil mi adın?
Evet.
Ben de Selin.
Hı.
Memnun oldum.
Bizi korumaya mı geldin?
Evet. Ama çok iyi oyun arkadaşı da olurum ben. Seksek oynamayı sever misin?
Olabilir.
Olabilir mi? Tebeşir var mı içeride?
Bilmem.
Gel bakalım var mı? Geç bakalım.
Bazı karışıklıklar oldu biliyorum. Huzurunuz iyice kaçtı. Ama çözülecek. Söz veriyorum. Ben ne olursa olsun sizi korumaya devam edeceğim. O adamdan da yanındakilerden de.
Baba bizim için çok şey yaptın. Hem de hiç hak etmediğim halde.
Konuşma böyle. Torunum da sen de benim canımsınız Halidem.
Biliyorum. Ama bazen soruyorum işte kendime. Değer miydi diyorum bu kadar zahmete.
Zahmet dediğin sizin hayatınız. Ben niçin yaşıyorum kızım? Torunumla senin güvenliğini sağlayamayacaksam ne işe yararım? Duymayayım bir daha sakın. Bir dakika. Alo.
Rıza müdürün tepkisini anlıyorum elbette. Ama işin en kritik aşamasında operasyondan çekilmesi hiç iyi olmadı.
Yani o en kritik anlarda bizden birinin canı fena yanıyordu. Engin müdürün eşi Başak. Zor kurtuldu. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Elbette.
O zaman Rıza Baba durup dururken ekibi geri çekmiş gibi davranmayın.
Ama Samir hala dışarıda.
Evet biliyorum. Yani kızıyla karısının korumasını da bizle yürütüyorsunuz zaten hala. Ayrıca da neden bu kadar titizlendiniz de ben hiçbir şekilde anlamıyorum. Koskoca MİT, bu kadar teşkilat, neden bir kadınla kızı için bu kadar ortalığı ayağa kaldırır hayret yani.
Oralar karışık. Ama yukarıdan gelen karar böyle. Bize de uygulamak düşüyor.
Evet, hepimize düşüyor uygulaması, haklısınız maalesef.
İdil, çıkmamız lazım. Acil toplantı.
Geliyorum albayım.
İyi nöbetler.
Sağ olun. Derdinizi bir anlasak.
Tabut dediğin insanın ailesi olur mu bari? Ölse de gitse de aile bırakılmaz. Ben bırakmam bari. Nereye gidiyorsam oraya götürürüm. Niye biliyor musun? Unutmamak için. İntikamını yanında taşıyorsan uğruna her şeyi feda ettiğin ailen de yanında olacak. Öldüğümde beni de onların yanına gömeceksin bari. Yangında kül oldunuz. Sizi tabutlarla gömdüler ya. Ben de her şeyi yaktım kızım. Kül ettim. Halidem, az kaldı. Yanınıza geleceğim. Defin işlemlerini ayarla bari. Her şey usulüne uygun olacak.
Tamam. Şimdilik nerede bekletelim?
Onu da bana sorma Bahri. Sağlam bir yerde beklet.
Feyza irtibat kurdu. Şu mermerci denen adam kızı aramış. Görüşeceklermiş. İkballer, Samirler bu adamla iş yaptıkları bilgisi var. Alırsak çok işimize yarayacak.
Yapma ya.
Peki hazırlığınız tamam mı?
Tamam Rıza baba.
O zaman...
Gidin çözün diyorsun öyle mi baba?
Madem iş ayağımıza gelmiş, yarı yolda bırakmak olmaz. Hadi.
Haklısın baba, ne diyeyim.
Feyza Hanım.
Tam zamanında geldiniz.
Böyle bir güzellik için bir saniye bile ziyan etmek istemedim.
Ah, çok incesiniz. Buyurun geçin.
Teşekkür ederim.
Amma kibar adammış ha.
Hakikaten ha. Bu adam taştan anlıyor, değil mi?
Arkadaşlar goy goyunuz bittiyse bir baskın işimiz vardı ama size zahmet.
Abi bunlara kalırsa sabaha kadar konuşurlar. Biz çıkalım.
Bu arada İkbal'i soracaktım size. Hiç konuştunuz mu?
Hayır. Ben de ulaşamıyorum.
Başına bir iş gelmiş olmasın?
Sanmıyorum. İkbal her türlü kurtarır kendini.
Haklısınız. Ee, nasıl yapalım? Odaya mı geçelim?
Siz oturun bir saniye.
Birini mi bekliyorsunuz?
Olduğun yerde kal polis.
Feyza gel böyle.
Ne oluyor ya?
Lan olduğun yerde kal diyoruz. Sen hala ayağa kalkıyorsun.
Bana tuzak mı kurdunuz?
Yo. Bizim hamama mermer döşeteceğiz de fiyat almaya geldik. Konuşturma şuna tak kelepçeyi.
Şimdi, şimdi güzel güzel konuşalım seninle.
Bu kadın İkbal'in seninle birkaç kez telefonda konuştuğunu duymuş. Ne istedi senden?
Ne isteyecek? Kabristan hazırlattı.
Kim için?
Halide ve Leyla için. En pahalısından yaptırdı hem de.
Samir'le hiç konuştun mu?
Evet.
Ee?
O da aradı. Özenli çalış dedi. En pahalı yerden aldılar mezarı. Her şeyi kurduk ama anlamadım. Hala bekliyor. Boş yere kurduk herhalde.
Nasıl ya? Samir, Leyla ve Halide'yi öldü olarak biliyor ve onlar için mezar hazırlatıyor. Ne demek bu?
Neyin peşinde lan bu adam?
Vallahi bilmiyorum komiserim. Benden istenileni yaptım sadece.
Peki nereye yaptın kabristanı söyle. Hangi mezarlık?
Ya Rabbi, sen onları cennetine al. Ben burada cehennemi yaşıyorum. Orada da yaşamaya razıyım.
Alo. Hedef mekana geldi. Beklemedeyiz.
Tamam. Beklediğimiz haber geldi müdürüm. Samir mezarlıktaymış.
Ne yapıyormuş orada, söylediler mi?
Bilgi gelmedi komiserim.
Gidince öğreniriz usta.
Adam ayağımıza kadar geldi. Hadi bitirin şu işi artık ha.
Tamam baba.
Getirin. Son vazifemi de yapıyorum Halidem. Yüzlerinizi göremedim. Küllerinizden bir tutam alayım. Yanınıza gelene kadar gücüm, kuvvetim olsun.
kırk beş kırk ikiden kırk beşe neredesiniz Ezgi?
Yoldayız başkomiserim. Mezarlığa intikal ediyoruz.
Erken varırsanız sonuç çıkmadığı sürece müdahale etmeyin, bizi bekleyin.
Baş üstüne başkomiserim.
kırk beş kırk ikiden kırk yediye. Aslı duyuyor musunuz beni?
kırk beş kırk yedi dinlemede.
Çıktınız mı yola?
Çıktık başkomiserim. Yetişiriz size.
Abi mezarlık görevlilerinden öğrendim. Samir kamyonetle iki tabut getirmiş.
Kimleri gömüyor bu?
Anlamadım usta.
Boş toprak lan bu! Neredeler? Hanım nerede? Çocuğum nerede?
Patron!
Ne demek lan bu bari? Ne demek? Halidem yok lan! Leyla yok!
Abi anlamadım ben de.
Bu şoför oyun mu oynadı yoksa bize? Ailem yok lan!
Abi bir yanlışlık olmalı.
Hepinizi gömerim lan! Gömerim buraya! Nerede lan? Nerede?
Patron baskın!
Sıkın lan! Öldürün hepsini! Vurun!
kırk beş kırk merkez fark edildik. Destek istiyoruz.
Patron çıkmamız lazım buradan. Hadi.
Müdürüm, Samir ve adamı araca binip kaçtılar.
Plakaya anons geçtin mi?
Geçtik müdürüm.
Bunca yıl bari. Bunca yıl bana yalan söylemişler. Bu hesabı kanla ödeyecekler. Neredesin? Bırakma peşlerini. Eğer kaybedersen seni kendi ellerimle öldürürüm.
Halide, Leyla, Samir. Aile mezarlığı yaptırmış adam abi.
Hem de yaşarken.
Boş bu. Taş toprak var.
Bunda da toprak var sadece.
Samir manyak herif. Buraya gömmek için getirtti cenazeleri. Sonra bir baktı tabutlar boş.
Anladı o zaman.
Ya biliyor mu karısıyla kızının yaşadığını?
Yeni öğrendi usta. Alo. Rıza baba.
İçim, içim hiç rahat değil. Bu daha ne kadar sürecek böyle gizli saklı?
Albayım.
Hoş geldiniz albayım.
Nasıl vaziyet?
Sakin.
İlyas var. Yanında polis kadın. Geldikleri evin önünde koruma var. İçeriği göremedim.
Geliyoruz, yoldayız. Biz gelelim bakalım kim varmış içeride. Albay bize bir anlatsın.
Efendim Mesut?
Samir öğrendi karısıyla kızının yaşadığını.
Ne diyorsun ya? Nasıl öğrendi? Ne oluyor?
Nasıl olur bu Rıza Bey? Nasıl öğrenir?
Nasılını konuşmaya vakit yok. O evde, içindekiler de güvenli değil şu anda. Hemen adres değiştirmeniz lazım. Anlatabildim mi durumun aciliyetini albayım?
Tamam.
Evet, elbette. Sağ olun. Ben hemen elimden geleni yapacağım.
Tamam.
Ne oluyor?
Samir, Halidelerin yaşadığını öğrenmiş.
Gelecek, gelecek, buraya da gelecek.
Sakin ol lütfen. Tamam.
Nasıl? Nasıl öğren? Neyi kaçırdık gözden?
Baba, bir şeyler yap.
Baba mı?
Halide, sen çocuğu al içeri geç. Sen de başlarında durur musun lütfen? Biz birkaç görüşme yapalım.
Ben duramam, bir dakika, bir saniye. Halide sizin kızınız mı albay?
Evet. Leyla da torunum. Oldu mu?
Şimdi konumuz bu değil Selin, lütfen.
Hayır canım, bence başından beri konumuz buymuş zaten. Bu telaşlar, önlemler hepsi sizin aile meseleniz içinmiş albay, öyle mi?
O kadar basit değil.
Öleceksek de ölelim, bitsin artık baba. Ne olur.
Hayır. Kimse size dokunamaz ben hayattayken. Al kızını geç içeri. Selin komiser, lütfen. Hepsini konuşuruz. Ne hesap verilecekse ben vereceğim. Ama şimdi değil. Onları korumamız lazım.
Neyin içine soktunuz bizi böyle? Leyla'cığım gel. Hadi Halide, hadi sen de eşyalarını topla, çıkmamız gerekecek hadi.
Bize hemen temiz bir adres lazım.
Alayım albayım.
Yardım edeyim.
Onur, evin etrafını sarın.
Tamam abi. Albay!
Leyla!
Eğilin!
Halidem nerede lan?
Eğilin, eğilin, eğilin.
Leyla geç!
Eğilin. Halide içeri. Selin içeri götür.
Gir içeri gir!
İçeri.
Kızım nerede lan?
Anne!
Çıkmayın!
Eğil, eğil, eğil.
Sakın çıkmayın!
Dibine doğru. Geç arka tarafına geç. Samir bu, Samir.
Albay! Burada mı lan benim ailem?
Evlat iyi misin?
Öldürecek bizi.
Halide! Neydi o?
Anne. Eğilin, eğilin. Kafanızı kaldırmayın. Kafanızı kaldırmayın.
Korkmayın, geldim alacağım sizi. Albay! Ver lan karımı kızımı.
Korkmayın, ben sizi çıkartacağım buradan, tamam mı?